Bıkbıkoğlu Tutkal, mahkeme salonuna bekleniyorsunuz.
Etraf sakin.
Abi ne yapıyorsun?
Bütün filmlerde kötü adamları mahkeme salonundan kaçırırlar. Bugün buna izin vermeyeceğim.
Avukatın var mı? Yoksa devlet sana bir avukat verecek.
Tüm çıkışları kontrol ettim. Kimse girip çıkamaz. Ama tavan çok tehlikeli. Helikopterle ip sarkıtıp aşağı inebilirler.
Sessizlik. Evet, sanık nerede?
İşte burada. İçinizden biri bu tavukla birlikte çalışıyor olabilir. Sen! Gözüm üzerinde.
Ha? Oğlum tavuk bu.
Ben de eşek demedim.
Evladım tavuğu neyle suçluyorsun?
Banka soymakla, toplumun huzurunu bozmakla, bir de bık bıklamakla.
Bık bıklamakla mı?
Ho ho ho!
Daha gerçekçi, daha gerçekçi.
Ho ho ho!
Aferin oğluma. Pati ver bakayım. <laughs> Şimdi de yuvarlan.
Bak Zekai!
Şimdi sen sokak hayvanı gibi takıl. Böylece seni kaçırsınlar.
Luma luma boş ver onu.
Tamam, hadi saklanıyoruz. Pow pow!
Sakin ol Birol. Alt tarafı bir günlüğüne sokak hayvanı olacaksın. Ne kadar kötü olabilir ki? Ne kadar kötü olabilir ki? Ne kadar kötü olabilir ki?
Aha! Bu laf en büyük hatası oldu. Önce itilip kakıldı. Her yerden kovuldu. Sonra aç kaldı. Çöplerde yemek aradı. Ama sadece bir tane yarısı yenmiş şort buldu. Sonra gece oldu. Kar yağdı. Tir tir titredi. Kafasına klima düştü. O da yetmedi. Üst kattaki teyze çöp poşeti attı. Sonra birden güneş açtı. Hava 95 derece oldu. Bu sefer hem aç hem susuz kaldı. Dili dışarıda çöllere düştü. Teyze çölde de peşini bırakmadı. Yine kafasına çöp attı.
Yeter! Sokak hayvanı olmak çok zormuş. Bıktım.
Lafını bitirseydi bari. Hemen de kaçırdılar.
İtiraz ediyorum.
Evladım kafamı kaşıyorum. Neye itiraz ediyorsun?
Hadi artık şu suç imparatorunu kodese tıkın.
Evet tavuk evladım. Deliller seni suçlu gösteriyor. Banka soymak ve bıkbıklamaktan ötürü seni hapse atmak zorundayım. Söylemek istediğin son bir şey var mı? Yaz kızım, sanık bıdak dedi.
Bıdak!
Hadi o zaman sayın yargıç, vurun şu tokmağı.
Tokmağım nerede? Tokmağım yok.
Ha? İşte kesin tavuğu kaçıracaklar. Tokmaktan başladılar.
Bence yere düşmüştür tokmak.
Herkes eğilsin. Aa!
Eyvah, bu hepten delirmiş.